Merhaba canlarım, masama hoş geldiniz. Bugün sizlere Boğa burcuyla geldim. Boğa burcu olarak fincanımı kapattım. Hepinizin adına niyet alacağım. Sizler de niyetinizi alırsanız bakmaya başlayacağım inşallah. Bakmadan önce, fincanımıza niyet almadan önce kartlarımızı karacağız. İki tane sizin adınıza niyet, niyetinizi tutun. Sizin adınıza iki tane kart seçeceğim canlar. Kartımıza baktıktan sonra da fincanımıza niyet alacağız inşallah. Evet canlar. Sizin adınıza güzel bir şekilde niyet alıyorum. Niyetinizin hayrına olsun inşallah. Size hayır, uğur, bereket, her şey getirmesini nasip etsin. Niyetimizi alalım canlar. Ondan sonra da açmaya bak başlıyoruz. Evet canlar. Karmış olduğum kartları Katina kartımızdır. Katina kartımızda sizin adınıza niyet aldık. Evet canlar. Gördüğünüz gibi atat geldi. Sah geldi kartlarınızdan. Evet canlar, anlamlarını okuyalım. Ee, sağ e, atat kartımızdaki kadın figürü sabırlı, azimli, her işi başaran, gizemli ve e, çok da evcimen olan bir kadından bahseder. Çok fedakar, aşırı derecede fedakar, aşırı derecede e, gerçekten e, çok azimli olan bir insandan bahseder bu kartımız. Aynı zamanda da sultanların hanımıdır. Yani sultanların hanımıdır. O derecede e, kendisi. Fakat ne yaparsa yapsın kimseye yaranamayacak bir anlamı taşır. Aynı zamanda da hünerli, becerikli ama kimseye zararı olmayan bir anlam taşır. Sağ sağ gördüğünüz gibi canlar, aldatan, sinsilikle politika kullanan, siyaset kullanan, çok tatlı dille, güler yüzle her insanı büyüleyen bir adamdan bahseder.
Yani gerek aklınızdaki kişiden bahsediyor, gerekse e, kime niyet aldıysanız o şahıstan bahsediyor. Dediğim gibi aldatma, aldatılma bu gibi duyguları besleyen bir insan ve tatlı dille, güler yüzle her şeyi halleden bir insan. Yani mülayim bir yapısı varmış gibi davranıp, siyaset kullanıp, politika kullanıp veyahut da siyaset bir adamı da olabilir, siyasetçi de olabilir, siyaset davalarında çalışmış da olabilir veyahut da insanlara siyaset kullanarak, belli bir şekilde yumuşak davranarak insanları kendinin zaafını alarak, boşluğunu alarak kendine aşık ettirmek isteyen bir adam tipidir. Aynı zamanda da e, buna aşık olan kişi veya da aklınızdaki kişinin karakteri ise onuncu katlara kadar çıkartır, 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 yüceltir. Bir anda boşluğa bırakıp zemine çakılmanızı izler. Yani bu adam hem çapkındır hem de politika kullanan, siyaset kullanan bir adamdır. Çok da zekidir ama yumuşak başlılığıyla, tatlı diliyle, güler yüzlülüğüyle aynı zamanda da esmer bir adamdır. Bu tip adam. Yani aklınızdaki kişiyle e, yani aklınızdaki kişi bu şekilde düşünmekte. E, yani herkes olsun ama benim olsun. Kadınları kendine tav eden bir adam tipidir canlar. Buraya koyuyorum kartlarımızı. Fincanıma niyet almaya başlıyorum canlar. Katina kartımızdan daha sonra çekeceğim canlar, fincanım çektikten sonra. Çünkü e, burada yani sah bayağı bir e, şeyler çevirmekte, işler çevirmekte. E, onun için bunun altına tekrar kartımı çekeceğim canlar. İnşallah niyetimizi alalım. Evet canlar, hepinizin adına niyetimi aldım. Fincanımın içi şu şekilde canlar. Evet canlar. Bakmaya başlayalım inşallah.
Şimdi canlar, öncelikle şunu söylemekten e, bahsedeceğim, şunu söyleyeceğim sizlere. E, öyle bir etkiledi ki beni, konuşmamı bile engelledi. E, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ne yapacaksın bunu diyeyim yani daha doğrusu bu eril kişiyi. Fırlatıp atsan yeridir. E, aynı zamanda da o kadar güzel bir yere geleceksiniz ki, o kadar bir güzellikler sizin olacak ki. Yani dış kapının mandalı olsun. Ha, o kedi buraya gelecek dersen, ki gelecek ama neyle gelecek? Bir bakalım canlar. Şimdi bu hafta, bu ay o kadar güzel bir aya, o kadar güzel bir haftaya giriyorsunuz ki canlar. Artık e, çok güzel enerjilerinizden mi, e, bir takım şeylerden mi bilmiyorum ama o kadar güzel bir şey çıktı ki burada. Yani gerçekten mükemmel ve mükemmel bir aya, bir seneye, bir haftaya girmiş oldunuz canlar. Parasal yönden sıkıntılarınızı bertaraf edeceksiniz. Sürüne sürüne kazanmış olduğunuz paralarınızı artık sürünerek değil de kariyer sahibi olarak ya da çok güzel bir yerlere gelerek çok güzel bir paralar, bereketler, bolluklar kazanacaksınız İnşallah diyorum bu hafta, bu ay inşallah canlar. Fakat uyarılarınız var. Bu uyarılarınızı dinlerseniz bir takım şeylere gerçekten o kadar güzel bir e, çıta atlıyorsunuz, o kadar güzel çıtalarınızı yükseltiyorsunuz ki anlatamam sizlere. Arkanızdan çok dedikodu yapan insanlar olacak. Bu neyle alakalı? İş yeriyle alakalı. İş yerine çok dikkat edin canlar. Biliyorsunuz ki değerli insanın e, dedikodusu yapılır. Eğer bu dedikoduyu yaparlarsa da sizin değerinizi yükseltecekler canlar. Eğer siz hani hakkınızda dedikodu yoksa, sessizlik ve sakinlik varsa siz artık dışlamışlardır, sizi artık kaylaya almıyorlardır. Ama değerli insanın dedikodusunu yaparlar canlar. O yüzden de bu dedikodulara kulak asmayıp önünüze bakarsanız, sessiz ve sakinliğinizi kollar korursanız, iş yeriyle alakalı kariyer, atama veya da büyük bir yere gelebilirsiniz canlar. Bu hafta, bu ay sizlere çok bolluk, bereketli kariyer sahibi olma haftası ve ayındasınız canlar. O yüzden de kendinize çok dikkat edin. Sizin hakkınızda bilin ki dedikodular, kıskançlıklar, fesatlıklar arkanızda fare gibi dönecekler. Ama siz gerçekten bunlara bir yem vermezseniz veya da siz bunları kaylaya almazsanız veya da bu insanları artık kulak arkası ederseniz üstün başarıya doğru gideceksiniz inşallah derim canlar.
Çünkü o kadar temiz bir ruha, o kadar temiz bir kalbe sahipsiniz ki, yani insanları kırmaktan, insanlara yanlış yapacağınızdan korkan bir insansınız ve size naif davranan insanları çok seven bir insansınız. Sert davranan insanlara da yumuşak başlı davranan bir insansınız ama damarınıza bastıkları zaman hiç kimse sizi sakinleştiremeyecek bir hale gelmektesiniz ve o anki durumda kriz geçirecek bir duruma geliyorsunuz neredeyse. Aslında e, sizin mekan değiştirmek, ev değiştirmek veya da ev sahibi olabilme çabasına düştüyseniz geçmişte veya da şimdi ev sahibi olacaksınız canlar. En kısa zamanda sizler bir ev sahibi olacaksınız inşallah. Çünkü çatınız var. Çok güzel, bu çatının altında o kadar güzel ışıklar yanıyor ki bu ışıklarla birlikte pervane olacaksınız canlar. Pervane de ne demek? Yani sevinçten ayaklarınız yerden kesilecek o derecede sıkıntılarınızın hepsini bertaraf edip üzüntülerinizi bertaraf edeceksiniz. Paraya para demeyeceksiniz, kariyere kariyer demeyeceksiniz. Aynı zamanda da öyle bir ortama girmiş olacaksınız ki insanlar sizden yani sizi görmeden duramayacak o dereceye gelecekler ve gerçekten kıskanan insanlar, sizin hakkınızda konuşan insanlar siz kayleye almazsanız gerçekten sizin büyüklüğünüze inanacaklar. Bu dereceye getireceksiniz. Bu pozisyonu eğer yaparsanız sizler paraya para demeyeceksiniz canlar. Önünüz aydınlık, çok da güzel bir şekilde açık, çok da güzel bir şekilde aydınlık inşallah. Canlar, kafanıza taktığınız çok şeyler olmuş ama hepsi geride kaldı, hepsi mazide kaldı diyeceksiniz. Ve çok da güzel bir enerji dolu bir insan olacaksınız. Sağlığınıza, maddiyatınıza, her şeyiniz dört dörtlük olarak bu hafta bu ay gireceksiniz canlar. Kendinizi düşmanların lafıyla sözüyle değil de haset gözlerden kendinizi uzak tutarsanız veya da dualar ederseniz, üstünüzdeki kötü enerjileri yok ederseniz sizler için daha iyi olacak inşallah. Ha derseniz ki kötü enerji büyü mü? Hayır değil. Sadece nazarla ilgili, çünkü yıldızınız düşük burada. Nazarla ilgili temasta herhangi bir halsizlik, herhangi bir midede bir rahatsızlık olursa bu nazarla ilgili olacaktır. Bir bardak suya güzel dualar okunup içilirse sizler için daha hayırlı olacak inşallah. Çocuklarınızla ilgili, eğitimle ilgili, eşinizle ilgili vakit ayıramadığınız zamanlarınız, yorgun geçmiş olan zamanlarınızda çok güzel vakit ayıracaksınız. Uyumu, sevgiyi, şefkati bulacaksınız. Herkesten önce kendiniz, ailenizi daha fazla düşüneceksiniz ve ailenizden gelen mutluluksa size destek verecek. Manevi destek ve maddiyat yönünden de rahata ermiş olacaksınız inşallah.
Hasta olan kardeşleriniz varsa veya da akrabanız, ailenizden birisi varsa bunlarla da ilgili yardımlaşacaksınız inşallah. Kardeşlerinizle iletişime çok dikkat edin canlar. Kardeşlerinizle ilgili iletişimde tartışma veya da moral bozukluğu olursa da tepkinli olmanıza fayda var. Çünkü geriye, geriye çekilirseniz, dedim ya, sakinliğinizi kollarsanız, korursanız bunlar sizin için çok iyi olacak inşallah. Bu hafta yani yirmisinde, yirmi birinde, on sekizinde çok dikkatli olmanız konulardan bir tanesi. Biri iş yeri, biri kardeşlerinizle alakalı, biri de ailenizle alakalı. Vakit ayıramadım deyip de kendinizi yediniz bitirmişseniz burada vakit ayıracaksınız. Kardeşlerinizle alakalı tartışma değil de olumlu yola, ılımlı yola giderseniz başaracaksınız. Ailenizle ilgili siz de beraber olup destek verirseniz birbirinize bütünleşeceksiniz. Yani mutluluk her türlü size gelecek, tek size bağlı. Sabırlı, azimli ve kavgasız, gürültüsüz, sinirsiz bir sistemi kendinize uyguladığınız müddetçe çok güzel bir aya, çok güzel bir bu haftaya gireceksiniz inşallah canlar. Canlar sizlere e, iş yeriyle alakalı teklifler gelebilir. Yükselme olabilir. Yani makamınızdan bir makam bir tık makamı yükselebilir. Veya da atama olabilir. Veya da siz müdür seçilebilirsiniz. Veya da müdür olarak e, başka bir yere gönderilebilirsiniz. Veya da resmi bir dairede çalışıyorsanız eğer e, tayininiz çıkabilir. Tayin isteyebilirsiniz. Ama siz ev konusunda kendinizi yiyip bitirmişsiniz. Yani ev konusuyla ilgili çok güzel bir yerden sizlere ev çıkacak canlar. Evle ilgili çok güzel bir mutluluğunuz olacak. Gerçekten de mekan değiştirmek istiyorsanız şu anki durumda değil, daha sonra bir mekan değiştirmekte de fayda olacak inşallah derim canlar. Dediğim gibi sağlığınızla ilgili sizlere bağlı olan yiyeceklerinize dikkat edin. Aşırı derecede kilonuz varsa kilo vermeye çalışın canlar. Yani zayıflamak için ufak tefek bir spor yapabilirsiniz veya da e, güzel bir şekilde yiyeceklerinize dikkat edebilirsiniz. Bu sizin için, sağlığınız için çok e, inanılmaz derecede güzel olacak inşallah. Canlar burada e, dediğim gibi çıktı. Burada gördüğünüz gibi Katina destesinden sağ e, ve atam çıkmıştı gördüğünüz gibi. Bu sadıklığı, yar olmayı, eş olmayı, fedakarlık olmayı gösterir. Burada da filcanda da diyor ki ayrı olan kardeşlerim bencillikten, ayrılmışlar. Yani e, ego tavan etmiş eril kişide. Bayağı aklınızdaki kişiyle alakalı ego tavan etmiş, bencillik var, kendini düşünme var, aşk e, sarhoşu olmak isteyen bir eril kişi var burada. Yani aklınızdaki kişi. Aynı zamanda da yani e, aklınızdaki kişiye o kadar çok güvenmişsiniz ki her şeyinize teslim olmuşsunuz. Yani maddiyat, para, manevi her şeyle destek olmuşsunuz. Burada gördüğünüz gibi. Yani hatta ama gel gelelim ki hiçbir şeyin karşılıksız yapmışsınız ama hiçbir şeyin karşılığını alamamışsınız. Sadece e, size geliyor farklı anlatıyor, başka yere gidiyor farklı anlatıyor. Hem iki yüzlü, hem yumuşak başlı, hem de çift karakterli olan bir insan gibi aklınızdaki kişiyle alakalı. Ve kesinlikle ve kesinlikle evlilik sorumluluk almayan bir insan, evliliği düşünmeyen bir insan. Eğer evliyse de e, eşiyle e, bunları yaşamaktadır. Yani kesinlikle ve kesinlikle e, o kadar bencil, o kadar e, narsist ki, narsist bir duyguya sahip olan bir insan. İnsanları yumuşak başlılığıyla, mülayim olmakla, tatlı diliyle insanların kanından girerek bir takım şeyleri kendine aşık ettiren bir insan. Evet. Burada da çıkmıştı. Burada da aynı. Aklınızdaki kişi sizi yüzüstü bırakıp gidecek canlar. Eğer gitmişse de dönmek için yani hiçbir şey düşünmüyor. Boş. Yani bildiğin bir hissiz, bildiğin bir e, boşta yani sallanıp duruyor. Ne dönmek istiyor size, ne de sizle beraber olmak istiyor. Asla olmak istemiyor. Sadece arkasını dönüp gitmiş canlar. Ama sizler burada o kadar güzel şeyler düşünmüşsünüz ki dua dahi etmişsiniz. Yani aldığın her nefese ben senin kurban olurum dediğimde sen bana bunu yapıyorsun diye. Yani aldığın her nefese şükrediyorum ama sen bana bunu yapıyorsun. Neden, neden, neden? Kendinizi suçlamayın canlar. Neden deyip kendinizi hiç suçlamayın. Çünkü siz neden dedik sıra, suçlandık sıra o daha beter sizin üstünüzü e, suçlayarak kapatmaya çalışıyor kendi hatalarını. O yüzden de bunun dönüşü yok. Dönse de kabul etmeyin derim. Çünkü sizin için hayırlı olan değildir canlar. Bakın canlar, bekar olan kardeşlerimize kısmet, bereket, para, pul, evli olanlar için de geçerli. Boğa burçları bu ay, bu hafta her şeyine kavuşacak inşallah. Bekarlar önüne bakarlarsa, eski defteri kurcalamayıp eski defterinizi kapatırsanız sizler için inanılmaz derecede mükemmel bir derecede yuva sahibi olacaksınız ve mutluluk içerisinde mutluluk yaşayacaksınız inşallah. Ama burada dayatırsanız eskide eski, ya ben geçmişi unutamıyorum, ben işte maceralarımı unutamıyorum veya da yaşadıklarımı unutamıyorum, ben aklımdaki kişiyi istiyorum derseniz de canlar aldatılmaya ve aldanmaya o zaman yani şeyde kalırsınız. Mümkün değil böyle bir insandan hayat yaşamak canlar. O yüzden de kendi hedeflerinize, kendi mesleğinize, kendi işinize, kendi gücünüze bakmayı görün artık derim canlar inşallah. Canlar burada parasal yönden geçtiğimiz aylarda bayağı bir sıkıntı yaşamışsınız. Hatta şu ana kadar, şu ana kadar maddiyat yani yanından yana e, bayağı bir zorluklar, zorluklarla karşı karşıya gelmişsiniz. Bakın onun enerjisi nasıl konuşturmuyor beni. Fakat bu hafta gerçekten çok güzel bir yere geleceksiniz. O kadar güzel bir zirvelere çıkacaksınız ki. Çok da güzel bir moral olacak sizlere. Maddiyat açısından, manevi açısından kendinizi gerçekten iyi hissedeceksiniz. Özgüveniniz gelecek sizlere. Belinize, ayaklarınıza, ayak altlarınıza, parmak aralarınıza ve e, çok alt buyurun kıl dönmesine çok dikkat etmeniz gereken hastalıklardan bir taneleri. Bunları e, güzel tedbir alırsanız, doktorunuza giderseniz sizler şifayı bulacaksınız inşallah canlar. Ama gitmeyip de ilaç tedavisi görmeden, herhangi bir doktora gitmeden geçici olarak geçer diye beklerseniz büyük bir e, hastalığa sebep olabilirsiniz. O yüzden doktorunuza gitmekte fayda var derim canlar. Dediğim gibi iş yeriyle alakalı büyük bir oyunlar, büyük bir dedikodular dönebilir hakkınızda. Kulak asmayın derim. Kulak asmadığınız müddetçe sizler büyüyeceksiniz inşallah canlar. Evet canlar, filcanım bu kadardı. Katina destemden bir tane daha çekeceğim. Sizler adına. Bakalım sizin için ne düşünüyor aklınızdaki kişi canlar. Güneş. Bir tane daha çekeceğim. Evet canlar, haç. Dediğim gibi yani aklınızdaki kişi, bakın şöyle koyalım. Aklınızdaki kişinin dini ne olursa olsun fark etmez. İster dini farklı olur, isterse dini imanı farklı olur. Ama aklınızdaki kişi sizi kendine çok iyi bir şekilde aşık ettirmiş canlar. O kadar güzel yaşatmış ki yedirmiş, içirmiş, gezdirmiş, tozdurmuş, onuncu kata kadar çıkartmış. Ama bir anda bırakmış canlar sizleri. Bir anda yerle yeksan etmiş sizleri. Çünkü burada aklınızdaki kişi Güneş, güneş iki anlamdadır. Yani sonu iyi olan, hayırlı olan demektir. Güzel mutluluklar içerir ama sahın yanında çıktığı için güneş, bakın yaşatmış, etmiş, güneş gibi yaşatmış sizleri. Sonunda da bakın yerle yeksan etmiş sizleri. O yüzden de canlar, önünüze bakın, kariyerinize bakın. Eğer çalışıyorsanız, ben çalışmıyorum, ev hanımıyım derseniz de ya da ev e, emekliyim derseniz, beyefendi olarak da kim hanginiz dinliyorsanız inşallah eril veya dişil fark etmiyor. Yani önünüze bakarsanız, maddiyatınızla ilgilenirseniz sizler için gerçekten mükemmel bir derecede olacak bu hafta, bu ay inşallah. Bol şans diliyorum sizlere. Hayırlara vesile olsun inşallah. Allah'a emanet olun canlar.